İlişkisi güzel. Bundan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Normal, tamamen sağlıklı. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
6 ay kadar aspirin kullanacak. Daha sonra tamamen normal bir hayatına ve erken yaşta tanı konduğu için ve tedavisi de çocukluk çağında yapıldığı için daha sonra herhangi bir probleme bulaşmayacaktır.
Sağ olun, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hastamız bize kalpte üfürüm duyulması, büyüme geriliği ve annenin kalbinde defekt olması nedeniyle doktorunun yönlendirmesi sonrasında geldi. Bizim değerlendirmemizde kalbinde atriumlar arasında, yani kalbin üst odacıklar arasında defekt olduğunu saptadık. Ki annede de aynı hastalık saptanmış ve bu nedenle anjiyografik olarak kalbindeki defekt tedavi edilmişti. Aslında bu doğuştan bir kalp hastalığı ve bu yaşına kadar anne semptomlar da olmasına rağmen tanısında erişkin yaşa kadar gelmiş. Bu tanısı 33 yaşında konmuş. Bu nedenle de çocuğunda kalp hastalığı olabileceği düşünülerek bize yönlendirilmişti. Bizim de değerlendirmemizde kalp odacıklarında sekundum ASD dediğimiz bir defekti saptadık. Biz de aynı şekilde şehir hastanesinde kalpteki defekti anjiyografik olarak kapattık. İşlem yaklaşık 30 ila 40 dakika kadar süren bir işlem. Anestezi altında uygulanmakta. Ve defekte uygun cihazı biz kateterler yardımıyla yerleştiriyoruz ve cihazı serbest bırakıyoruz. Daha sonra da 6 ay kadar takip ediyoruz. Şimdi kalp tabii bu hastalığa uzun yıllar maruz kalıyor ve kalbin sağ odacıklarında genişleme oluyor. Sağ kalp yetersizliği gelişebiliyor. Akciğer tansiyonu gelişebiliyor. Bir takım ritim problemleri gelişebiliyor. Erişkin çağa kalan kalp defektlerinin tedavisi sonrasında da bu sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Ama çocuk hastalıklar çocukluk çağında saptadığımız zaman ve tedavisini çocukluk çağında yaptığımızda bu tür sorunlarla karşılaşmıyoruz. Bu işlem tamamen anjiyografik yöntemle yapılıyor. Kasıktan girdiğimiz toplar damardan giriyoruz ve buraya yerleştirdiğimiz uygun kateterlerle ve uygun cihaz seçimiyle kalpteki odacıklar arasında cihazı yerleştirerek yaklaşık yarım saatlik süren bir işlem sonrasında işleme son veriyoruz ve tamamen normal hayatına bir gün sonrasında devam edebiliyor. Çocuklarda doğuştan kalp hastalıkları toplumda %1 dolayında gözükmektedir. Bunların yaklaşık yarısı önemli kritik konjenital kalp hastalığı olarak isimlendirdiğimiz ve ilk bir yıl içerisinde tedavi gerektiren grup oluyor. Ki bunlar ciddi tedaviler gerektiriyor. Bir kısmı cerrahi, bir kısmı kateterle tedaviler gerektiriyor. Ama diğer bir kısmı ise kendiliğinden küçülen ya da hafif defektler ya da darlıklar olabiliyor.